Kadınlar sadece kolay işler mi yapar? Hayır, hayallerimiz büyük, yaptıklarımız da öyle. Gemilerin kalbi tıpkı bir ev gibi içindeki yaşam alanlarında atar. Burada her ayrıntı denizdeki yolculukların daha konforlu olması için kadınlarımızın gözüyle detaylıca planlanır. Biz hayalleri denizlerde iz bırakan gemiler tasarlamak olan kadınlarız. Her çizgimiz kadın titizliğinde atılmış bir imza. Zor işlerin üstesinden geliyoruz. Hayattaki engelleri aştığımız gibi tersanedeki en zorlu işlerin de üstesinden geliyoruz. Yaptığımız her işi güven esasıyla inşa ediyoruz. Sahamızda iş sağlığı ve güvenliği de kadınlarımıza emanet. Kadınların birleştirici gücüyle gemideki tüm parçaları özenle bir araya getirir, sağlam bir bütün yaratırız. Çocukluk hayalleri hep yükseklerde olan kadınlardık biz. Şimdi hayallerimizi yaşıyoruz. Hayallerimiz büyük, yaptıklarımız da öyle. Biz kadınların ufkunun genişliğine ve hayallerinin sonsuzluğuna inanıyoruz.